Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben şu an sessiz konuşuyorum. Çünkü ablamı takip edeceğiz. Bugün ablamı takip edeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Takip edeceğim ablamı. Şimdi neden üstünü değiştirdim falan diyebilir ama olsun. Ben şimdi ablamın yanına gidiyorum. Sessiz olalım hadi. Önce kamerayı yerleştireceğim. Şöyle gizlice. Abliş, ne yapıyorsun? İyi. İyiyim kanka, kardeşim, sen ne yapıyorsun? İyi işte. Sen niye bakıyorsun? Boş ver ya. Tamam. Ben üstümü değiştirip çıkacağım, tamam mı? Tamam abla. Tamam. Ya bugün özenli giyinmek istiyorum. Sanırım şunu giyeceğim. Tamamdır, bunu giyeceğim. Çantamı alayım. Kardeşim, ben şimdi gidiyorum. Sen, zaten bir saat falan dönerim, tamam mı? Sen otur, tabletinin kilidi açık zaten. Tamam abla. Tamam aşkım. Hadi seni öpüyorum. Öptüm. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ben şu an benden kurtulduğunu zannediyor. Hatta sizi alayım, durun. Ablam şu an benden kurtulduğunu zannediyor ama kurtulamadı maalesef. Şimdi ben hemen Loki dili çantamı almamayacağım maalesef çünkü almıyor işte. Bu arada arkadaşlar kamera çok büyük olduğu için şey yapacağım. Burasını böyle, ay, bu işini böyle tutacağım. Koyacağım mı getirmeyeceğim bunu. Ablam da fark etmez inşallah. Veya Kiyomili makineyle mi çekeceğim? Arkadaşlar boş verin. Aslında bu çok büyük, Kiyomi ile çek. Yok, bunu çekeyim ya. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum. Ablam iyi, beni fark etmeyecek bu arada. <laughs> Ablam şimdi aşağı iniyor. O yüzden sessiz konuşuyorum. Hadi o zaman ablam gitsin. Hadi sonra biz de gidelim. Arkadaşlar ablam nereye geldi böyle? Çok heyecanlıyım. Başlıyoruz.
Ay, akşam oldu. Bak. Dur. Hemen çıkalım. Hadi hadi hadi, çıkmam gerekiyor artık. Şans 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 şans. Hadi bakalım. Uhu. <laughs> Ne? Arkadaşlar, ablam konser veriyor. Nasıl? Ablam. Aa. Ablam nasıl böyle bir şey çıktı? Şimdi mikrofona geçiyoruz. Evet. Şu an çok mutluyum. Yani hep böyle konser verebilmek istiyorum. Sizinle böyle hep gözünüzün önünde konser verebilmek istiyorum. Çok mutluyum gerçekten. Live çıkıyoruz. Hazır mısınız? Şimdi gerçek takım arkadaşlarımı çağırıyorum. Hemen gelsinler. Görüşürüz. Çok iyiydik. Geliyorlar. Woohoo. Arkadaşlar, ablam ne çıktı? Ablam sanatçı çıktı. Ne oluyor? Ne oluyor kanka? <laughs> Şey. Şey yok. O zaman konserimize devam edelim. Ve şimdi asıl meslekleri müzik kişileri geliyor. Evet. Konserimiz bu kadardı. Bayağı bir zaten geçti. Bayağı bir konser verdik. Konserimiz bu kadardı. Umarım konseri beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de hemen bir sonraki konser için bilet almayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs> Evet, konseri biz devralıyoruz. <laughs> Kardeşim, gel buraya çabuk. Ya abla. <laughs> Şey abla, ben seni takip etme videosu çektim. Farkındayım. <laughs> Ama niye böyle şeyler yapıyorsun? Ben seni evde olarak biliyorum. Ay abla. Bak bir daha böyle şeyler yapmıyorsun. Kızım. Tamam mı? Bir daha böyle şeyler yapmıyorsun. Gel buraya gidiyoruz. <laughs> Abla. Video çekiyordum. <laughs> Bir de video mu çekiyordun? Evet. Bugün abla sen konser mi veriyordun? Evet tatlım. Evet. <laughs> Sana söyleyemedim. Niye söyleyemedin? Ay, size söyleyemedim tatlım.
Ablam bak bir daha böyle bir şey yapacağım ben canım küçerim bak. Ya bir şey de yapıp beni çağırmayacak küçeyim ben canım. Tamam tatlım. Bu arada arkadaşlar gizlice beni çakmış kardeşim. <laughs> İyice beni bu oldu kardeşim. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çektim çünkü. Evet arkadaşlar, <laughs> videosu hatta kardeşim bu kadardı. Kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.